Herkese selamlar. Easync yazılımıyla karşınızdayım. Easync yazılımını bir önceki videolarımdan çok da duymuşsunuzdur zaten. Bu tracking konusuyla alakalı problemler yaşandığı zaman Easync yazılımına geçmiştik. Problem konusunda en hızlı çözüme ulaşan yazılım bu olduğu için. Fakat birçoğunuz yazılımın kullanımını bilmiyor. Ben de bu videoda yazılımın kullanımını göstereceğim size. Öncelikle sadece API olarak çalışan bir yazılım bu. Hani yeni hesaplar için non-API ile ilerlemeyi tavsiye ediyordum. Ama artık şu dönemlerde yeni başladığım bir hesabı bile artık ben API bağlayabiliyorum. API yazılım bağlayabiliyorum. API yazılım yani. Ondan dolayı herhangi bir sorun yaşamadım. Yaşamadık eğitimdekiler olarak. Ondan dolayı artık yeni aldığım bir hesabı bile API bağlıyorum ben. Bu yazılımda sadece API bu arada, haberiniz olsun. Fakat bu yazılımda hani ufak paketler yok. Hani minimum 2000 ürün stoğu takip edecek şekilde paketleri mevcut. Hani yeni başladıysanız fiyatları sizin için çok da fazla uygun olmayabilir. Çok da mantıklı olmayabilir. Şu şekilde mantıklı olur. Yeni başlamışsınızdır. Hani 2000 limit tabii ki de kullanamazsınız yeni başladığınızda. Ama birkaç tane hesabınız olursa, birkaç hesapla başlarsanız hepsini de bu yazılıma bağlayabiliyorsunuz. Ondan dolayı işinizi görür. Hani hesap başına maliyetiniz düşmüş olur. 5 hesap alsanız aslında hesap başı 10 dolar vermiş oluyorsunuz aylık olarak. Bu yönden bakılırsa mantıklı. Bir tık daha hesaba oturmuş, en azından limitleri artmış ve 1000'lik eBay Store paketi ve üstüne geçmiş mağazalar için aslında daha mantıklı hale geliyor. Birçok paketi var. Buradan isteğinize göre inceleyip kullanabilirsiniz. Ve bu videoda yazılımın ayarlarını göstereceğim. Nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Birçoğunuz büyük ihtimalle benden görüp kullanıyor zaten şu anda ama yanlış ayarlamalar vesaire yaparsanız hesabınız belki sıkıntıya girebilir. Ondan dolayı para kaybetmenizi istemem. Ben de size yazılımın kullanışını göstereceğim. Dashboard'umuz burası. Yazılımı satın alıp mağazanıza eklediğinizde göreceğiniz şey bu. Tabii ki de burayı görmeyeceksiniz. Bu benim yeni hesaplarımdan bir tanesi. 1000 listelemeli hesaplarımdan bir tanesi. Onu burada kullanıyorum. Mağazalarınızın tahmini karı oluyor. Order kısmına bastığınızda burada siparişleriniz var. Tabii buraları sansürleyeceğim ama burada siparişleriniz, gönderilen siparişleriniz, bakın burada yeşil olanlar delivered olmuş oluyor. Yani teslim edilmiş oluyor. Tabii bu yazılım kargo çevirimi de yapıyor. Ondan dolayı aslında mantıklı yazılımlardan bir tanesi. Burada hangi sipariş ne zaman gelmiş, ne kadarlık gelmiş, hangi alıcı almış vesaire görebiliyorsunuz. Kargo kodunu da aynı şekilde yazılımın içinden çevirebiliyorsunuz. Kargoların hepsi Aqualine firmasının kodlarına çevriliyor. eBay kabul ediyor. eBay'in desteklediği bir sistem Aqualine. Daha önceki videolarda anlattığım şekilde. Onun dışında bu şekilde ve hani yeni sipariş gelmiştir. Herhangi bir şekilde ürünü göndermemişsinizdir. Bu şekilde uyarı veriyor. Bunu çevirdik, girdikten sonra bilgileri bu ikinci mor şekle geçiyor. Easync'te bu arada otomatik order da var. İsterseniz siparişleri hani siz herhangi bir şekilde Amazon alıcı hesabı kullanmadan Firmanın siparişlerinizi geçmesini isteyebilirsiniz. Auto order açtığınızda firma sizin yerinize bakiye yüklüyorsunuz. Burada balans var gördüğünüz gibi. Yükleyip hemen siparişleri geçebiliyorsunuz. Firma tarafından geçirmesini sağlıyorsunuz daha doğrusu. Yeni başladıysanız çok da tavsiye etmem. Neden? Hani kendiniz sipariş geçin, kendiniz diyorum. Bir de bu tarz firmalar aracılığıyla siparişlerinizi geçtiğiniz zaman müşteri return edeceği zaman vesaire sıkıntı yaşayabiliyorsunuz mesajlaşmada. Karşı tarafa kabul ettirmekte vesaire vesaire. Ondan dolayı kendi siparişinizi bence her zaman kendiniz geçin. Product kısmında sizin ürünleriniz gözükür. İşte Amazon linki, eBay linki vesaire. Diğer yazılımlarla aynı şekilde. Draft kısmı burada sizin oluşturduğunuz draftlar, yüklediğiniz ürünler veya yüklemediğiniz ürünler burada gözüküyor. Bu arada ürün yüklemek için Add Products deyip buradan ürün isimlerini girip buradan istediğiniz seçenekleri seçip işte politikalarınızı seçip isterseniz lokasyonunu vesaire seçip Publish dediğinizde ürünleri yükler. Draft dediğiniz zaman draft'a atıyor. Buradan da işte nereden tedarik edecekseniz onu seçip senkronize olmasını sağlayabiliyorsunuz. Onun dışında message kısmı var. Bu message kısmında eBay hesabınızda gelen mesajları görebiliyorsunuz buradan. Burayı açmayacağım. Diğer hesaplarda bağlı olduğu için. Store Settings burada tabii ki de en önemli şey ayarlarımız. Billing Settings'te zaten paketiniz oluyor. Oradan paket arttırımı vesaire yapabiliyorsunuz. Öncelikle ayarlar kısmında repricing var. Repricing'e geliyorum. Burada bu arada hani ayarların çoğunu bana bakarak yapabilirsiniz. Çok da fark etmeyecektir. Hani temel olarak ayarlar bu şekilde ama quantity in stock, siz bir ürün yüklediğinizde default olarak kaç tane stokla yükleneceğini söylüyor size, gösteriyor. Hani 3 dediğin zaman buraya hani bir tane ürün yüklediğimde 3 stokla yüklemiş oluyorum. Bunu kendi mağazanıza göre, limitlerinize göre ayarlayabilirsiniz. Shipping time'da 5 yapıyorum ben genelde. Default olarak 5 geliyor zaten. Sonra bu Offer Selection Settings'te burada ayarlamanız gereken şu 3 tik var. Bu 3 tiki açıp direkt geçebilirsiniz Amazon için. Çok üzerine düşünmenize gerek yok. Dediklerimi yapın yeter. Burada kar oranınız herhangi bir şekilde kar oranınızı nasıl ayarlamak istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz buradan. İşte 0-9 dolar arası, işte %50 kar, işte 9 dolardan 99 dolara %25 kar tarzı oylamalar da yapabilirsiniz. Hani size kalmış, sizin hesabınızda kalmış, sizin stratejinizde kalmış. Burası eBay'in kestiği fee. Burayı 21 yapacaksınız. Burada sizde %13 olması lazım. Bunu 21 yapın. Onun dışında round price var. Bu da ürün fiyatlarınızın sonuna 0.99 yani .99 ekliyor. Çok önemli mi? Hayır ama ben yapıyorum genelde. Onun dışında sales count bunu almazsınız. Location settings'ten de burada ürünlerinizi hangi lokasyondan yüklüyorsanız, nereden gönderecekseniz, sabit lokasyon olarak nereyi kullanıyorsunuz onu yazın. Bu arada Aqualine kargo çeviriminde de bu adresten çıkıyormuş gibi gözüküyor burada ürünleriniz. O yüzden burayı kesinlikle doldurun.
VAT details'a gerek yok. Onun dışında burada otomatik order'lar var. İşte otomatik sipariş geçirme olayı. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. Bunu bu arada otomatik order sizin alıcı hesabınızdan geçiyor. Siz kendi alıcı hesabınızı vesaire bağlıyorsunuz. Ayarlarınızı yapıp kendi alıcı hesabınızdan eBay hesabınızda otomatik sipariş geldiği zaman otomatikman sizin alıcı hesabınızdan geçiyor siparişi. Gerek var mı tartışılır. Ben kullanmıyorum ama. Auto Message var burada. Otomatikmen müşterilere mesaj yollayabiliyorsunuz burada. Hani mesela bir ürün sipariş ettiği zaman otomatik bir mesaj. İşte kargo numarası girdiğimizde otomatik bir mesaj. Ürün teslim olduğunda otomatik bir mesaj gönderme tarzı. Bunlar feedback tarafında da bize olumlu olarak geri dönüş yapıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Tracking kısmında da enable yapıyorsunuz burayı ve bu şekilde ayarlamanızı yapıyorsunuz bendeki gibi. Kargoyu çevirdiğinizde direkt otomatikmen eBay hesabınıza giriyor kodu. Otomatik girmesini istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Onun dışında hesabınızı yeni bağladıysanız ve mağazanızda ürün varsa onların işte eBay ID'leri ve işte Amazon ID'lerini bir Excel ya da bu şekilde yan yana gelerek onları yazılıma kaydedebiliyorsunuz. Ürünlerin stoklarını, fiyatlarını takip etmesi için. Onun dışında Colors kısmı var. Bunu çok kullanmıyorum ama ürün resimlerini farklı farklı şekillerde yüklüyor eBay. Atıyorum bunu seçtiğiniz zaman işte ürün resminin yarısı, işte atıyorum Amazon'da iki resim var ya, ilk iki resim. Birinci resim buraya, ikinci resim buraya geliyor. Ya da işte birinci resim buraya geliyor, ikinci resim arkaya büyük olarak geliyor vesaire. Çok da kullandığım söylenemez. Kullanmıyorum hatta. İsterseniz kullanabilirsiniz ama Watermark burada ürünlerinizin hepsinin üzerine kendi işte herhangi bir şekilde logoyu vesaire yazdırtabiliyorsunuz. Bunu da hiç kullanmadım. Çok da gerek yok. Listing template, işte ürünlerinizi yüklediğiniz zaman ki aşağıda açıklama kısmında bulunan template, bunu manuel olarak kullanıyorum. İşte Easync bize ne verdiyse onu kullanıyorum ama kendiniz vesaire bir yerden yaptırırsanız onun kodlarına girip burada da kullanabiliyorsunuz. Onun dışında Revisions, burada ürünlerinizin fiyatı arttığında, azaldığında, stok arttığında, azaldığında buraya girdiğinizde buradan görebiliyorsunuz. Mağazanızda en son ne işlem yapılmış, yazılım ne yapmış diye. Onun dışında Delete Out of Stock Listings var. Burada işte 7 günde bir tedarikçide eğer ürün yoksa, 7 gündür yoksa işte bunları siliyor otomatikmen. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Bunu ben kendim çoğu mağazamda manuel yapıyorum. Reauthorize kısmında bir şey yok. eBay mağazanızda bağlantısı kesilirse yazılımın direkt buradan tekrardan yükleyebiliyorsunuz. Tekrardan bağlantıyı sağlayabiliyorsunuz. Aslında yazılım bu kadar. Ürün yükleme kısmı da gerçekten basit. Ürün ASIN'lerini alt alta alıp Publish dediğin zaman direkt yükleniyor. Tabii ki de yazılımın kendi filtreleri var. Bazı ürünler yüklenmiyor. Yüklenmeyen ürünler draft kısmına geliyor zaten. Mesela bu ben 1000 ürünlük bir yükleme yapmışım. 700 tanesi yüklenmiş burada. 291 tanesi hata vermiş. İşte bu hatalar veri hatası olabilir. İşte out of stock, stokta yok uyarısı olabilir. Çeşitli uyarılar olabilir. Ondan dolayı her attığınız ürün yüklenmeyecek tabii ki de. Zaten yüklenmemesi lazım. Her yazılımın kendine göre bir filtresi olması lazım. Her ürünün yüklenmemesi lazım mağazalara. Herhangi bir sorun yaşamamak adına. Burada otomatik order için işte FBA balance yüklemeniz gerekiyor. Burada işte Payoneer'ınızdan, PayPal'dan vesaire buradan bunların hesaplarına basit olarak aslında parayı yolluyorsunuz. Bu sizin FBA balansınız oluyor. Kendi siparişlerinizi bu firmaya geçtirtmek istiyorsanız FBA balansı doldurup siparişleri FBA balance'tan göndertmelerini sağlıyorsunuz. Onlar kargo kodunu vesaire kendileri giriyor. Sizin eBay'inize de otomatikman girilmiş oluyor. Ama hesabınız yeni ise, hatta eskiyse bile yine kullanmayın. Yazı siparişlerinizi geçmek için gerekirse gidin bir asistan tutun. Ama hiçbir şekilde yazılımlara bence geçtirmeyin. Çünkü ufak tefek hatalar olabiliyor. Bazen sıkıntılar yaşanabiliyor. Bunlar da hesap sağlığını bazen etkileyebiliyor. Ondan dolayı hiç gerek yok. En kötü gidin bir saat daha fazla çalışın. Uykunuzdan bir saat daha verin. O siparişleri kendiniz geçin. Ya da bir sanal asistanı tutabilirsiniz. Yani çok ekstrem pahalı şeyler değil bunlar. Tabii ki de hiçbir yazılım kusursuz değil bu arada. Ona da değinmek istiyorum. Bazen stok hataları, fiyat hataları olabiliyor bu yazılımda da. Easync'te de oluyor, AutoDS'te de olabiliyor. Aklınıza gelebilecek şu an her yazılımda sıkıntı yaşanıyor. Hepsinin birebir takibindeyim. Hepsinden neredeyse şikayet alıyorum. Ondan dolayı hani sıkıntısız %100 güzel bir yazılım yok. Ta ki bizim yakında yeni çıkacak yazılımımızı siz duyana kadar. Ben kendim uzun zamandır kendi yazılımlarımı kullanıyorum eBay hesaplarımda. Bunu ben zamanında bir arkadaşıma kodlatmıştım. Sadece aylık olarak ufak güncellemelerle hala kullanıyorum o yazılımı. Hani masaüstü bir yazılım bu arada. Bildiğin tüm işlemlerimi oradan yaptığım bir yazılım. Fakat piyasadaki bu yazılım sorununu gördüğümden beri aslında benden de çok fazla talep oluyordu. Hani yazılım çıkar, kendi yazılımını söyle, hani siz ne yapıyorsunuz falan filan. Hani ben kendi yazılımımı kullanıyorum. Tabii ki de her hesabım için değil, belli başlı hesaplar için, riske atmak istemediğim hesaplarım için, daha büyük çaplı hesaplarım için kendi yazılımımı kullanıyorum. Ama onun dışında yani ufak tefek hesapları genelde Easync'e ya da AutoDS'e bağlıyorum. Şu zamanlar Easync'i daha çok kullanıyorum. Ama hani bu işi ciddi olarak yapacaksanız, ileriye yönelik işler düşünüyorsanız ve çok fazla hesap yönetmeyi düşünüyorsanız ki yönetmeniz gerekiyor. Birçok hesapta etkin rol oynamanız gerekiyor ki güzel kazançlar sağlayın. Güzel bir yazılım şart. Hani bu piyasadaki yazılımlarla da illa sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Ondan dolayı hani bu yazılım sorununuzu çözecek bir yazılım Çıkaracağım yakın zaman sonra. Yani çok da yakın değil ama çok da uzak değil. Hani Just Contact'ten de biliyorsunuz, ben bir şey yaptığım zaman gerçekten o işin en iyisini yapacağım. Yaparım. Hani benim yazılımımda herhangi bir fiyat takibi problemi, stok takibi problemi vesaire yani hiçbir şekilde olamaz. Hani kullanıcıların %100 memnun kalacağı, verilen hizmet belli olan ve o hizmetin dışına çıkılmayacak bir yazılım olacak. Çünkü bu yazılım, kullandığımız yazılımlar hani şu anda piyasadaki olan yazılımların hepsi hep bir sıkıntı çıkarıyor. Hep stok, fiyat takibi konusunda hatalar oluyor. Çok geç güncelliyor. Fiyatı görmüyor, yanlış fiyatı görüyor vesaire vesaire. Hani hem maddi hem de aslında hep maddi, yani manevi yönünden de zarar illa alıyordur ama daha çok maddi işimiz, yani yaptığımız iş de maddi. Ondan dolayı maddi zarar istemiyoruz. Zaten eBay'in politikaları zorlaşmaya başlıyor. Hani kendi kullandığımız yazılım da bize bizim bir ayağımızdan tutup yere çekmeye çalışmasın. Yani ondan dolayı güzel bir yazılım üzerinde şu anda yazılım ekibiyle çalışıyoruz. Bakalım ne zaman çıkar bilmiyorum ama çıktığında büyük ihtimalle büyük ses getirecektir. Siz de kullanınca anlayacaksınızdır. Hani öyle bir yazılım olacak ki başka herhangi bir kaynağa, bir yazılıma, herhangi bir şeye ihtiyacınız olmayacak. Yazılım sizin listelemelerinizi de optimize edecek. Sizin ürün başlıklarınızı da, ürününüzü de, resimlerinizi de, her şeyi eBay'in algoritmasına göre optimize edecek bir yazılım olacak. Hani bu basit AutoDS yazılımları gibi değil, bu easync yazılımı veya herhangi bir yazılım gibi değil şu an piyasada olan. Bu yazılımlar, şu an piyasada olan yazılımlar sadece Amazon'dan ürünün datasını çekip direkt birebir kopyalayıp yapıştırıp geçiyor. Hani ben çok daha farklı şeyler düşünüyorum yazılım konusunda ki ben de farklı şeyler yaparak zaten buralara geldim hayatımda. Yapacağım yazılım da farklı bir yazılım olacak. Birçok yazılımda olmayan özellikler olacak. O konuda sizlerle paylaşacağım için biraz da heyecanlıyım. Aslında paylaşma tarzı bir niyetim yoktu. Hani çünkü hani paylaşılacak şey var, paylaşılmayacak şey var. Belli bir şeye kadar insanlar bilgilerini, bilgi birikimlerini paylaşır. Ama şu anda piyasadaki yazılımlar tarafından sömürüldüğünüz için daha doğrusu hani buna daha fazla bakamadım. Çünkü hani benim de danışanlarım var. Danışanlarım da sorun yaşıyorlar yazılımlarda. Hani onların da sorun yaşamasını istemiyorum. Ki şu an çıkaracağım yazılımı sadece danışanlara açmayı planladığım bir evre de var. Veya sadece bir yerlere gelmiş danışanlarımı açma gibi bir durum da olabilir. Şu an netleştirmedim. Herkese açık bir yazılım yapmayı pek de düşünmüyorum başta. Hani kademeli olarak ilk başta büyük ihtimalle sadece danışanlara olup açılış. Sonrasında Public olarak açar mıyız, açar mıyız, açmaz mıyız bilmiyorum. Hani ticari bir kaygı olmadan yapacağım bir yazılım bu. Çünkü bu tarz büyük ölçekli yazılımlar yapmanın maliyetleri çok fazla. Ticari kaygı olarak yaparsam hem fiyatı çok yüksek tutmak zorunda kalırım, hem de yazılımın kalitesinden ödün vermiş olurum. Çünkü bu ürünlerin düzenli olarak, sürekli olarak kontrol edilmesi gerekiyor. Herhangi bir değişiklik olmuş mu vesaire diye. Gidip fiyattan kısıp daha fazla kar etmek için istersem hani gidip seyrek kontrolü sağlatırım. Hani çok basit bir yazılım da yapabilirim, çok güzel bir yazılımmış gibi. Ama ben böyle bir şeye girmeyeceğim. Hani yapacağım yazılım sadece kendini döndürsün ve insanların işine yarasın. Benim için ana gayem bu. Zaten public'i açmamak istememin sebebi de hani yazılım demek aslında büyük bir süreç demek. Hani yazılımla ilgilenen insanlar, yazılımcılar, onların maaşı vesaire demek. Çok fazla kafamı oraya vermek istemiyorum. Kendi ticaretime daha fazla odaklanmak istiyorum. Ama böyle bir talep olduğu için bunu şu anlık bakalım yapmayı planlıyorum. Eğitimdekileri açtıktan sonra bakalım durumlara göre herkese açarsam zaten size duyurusunu yapmış olurum. Onun dışında Easync yazılımı da bu şekildeydi. Easync'i isterseniz kullanabilirsiniz. Bu arada indirim kodu da verdiler bize. Önceden de indirim kodumuz var. Bu arada Easync'i ben 2-3 yıl önce de tanıtmıştım belki hatırlıyorsanız. O zaman da ufak kullanmıştım ben. Şimdi yine hala ufak çaplı hesaplar için kullanıyorum. Hani sorunları var diğer yazılımlar gibi dediğim gibi ama şu an piyasada sorunsuz yazılım yok ama merak etmeyin, yakında ben kurtaracağım sizi bundan. Yazılımla alakalı bu arada sorunuz olursa, sıkıntınız olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz bana. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım ki yazılımı uzun zamandır kullanıyorum. Elimde var uzun zamandır. Her detayını, incini cıncını biliyorum. Sadece sorunuzu güzel bir şekilde dillendirirseniz yorumlar kısmında sorularınızı cevaplarım. Onun dışında hepinize bol satışlar, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.